Ey göçmüş gitmiş Amazon kadınların ruhları. Mekanım evinizdir. Ölü ya da diri sadece kadınların girebileceği yerdir burası. İçeriye erkek sinek bile giremez. Kurtarılmış bölge kurtuluş olsun bize. Hadi bakalım. Bereketli, bol kazançlı bir gün olsun. Kıl tüyün bizden uzak olsun. Bismillah.
Ay beterin beteri vardır derler ya, delinin de delisi varmış, o da bana rastladı be ya. Nasıl dükkanı alacağım ben bunun elinden? Ay. Kendini Amazon kadını zannetti, yetmiyormuş gibi bir de içine Amazon başka ruhlar girmiş. Ben kaç tane ruhla mücadele vereceğim, bu kadın kesin beni öldürür. Ben şu anda ecelime doğru gidiyorum ama olduğu kadar olmadı. İki tane artık ne yapacağım ben? Hayırlı tüylük.
Sen hayırdır ya? 2 dakika kapıyı açık bıraktım. Nereye öyle içeri giriyorsun? Buraya var ya erkek sinek bile giremez.
Ne öyle gireceğim ya ben şey diyeceğim. Ama ben eski mekan sahibi sayılırım be ya. Bize de bir vizecik yok mu girmek için içeri? Böyle erkek kadın falan ayrımı yapmayın gerçekten lütfen. Beni artık böyle şey erkek değilmişçesine öyle ayar etsin. Olmaz mı?
Cuma, bak beni çileden çıkartma. Ben bu ağdacıyı boşuna açmadım. Karmayı ilerletiyorum. Sen nasıl daha öncesinde her geleni yoluyordun kaz gibi? Şimdi ben yoluyorum. Anladın mı? Yolayım mı lan seni?
Yok. Aa, yol mu olur mu öyle şey? Ben bak beyaz mendil Barış. Ben buraya savaş için gelmedim. Barış için geldim ya. Sana bir teklifim var.
Sen bana ne verebilirsin ki Cuma?
Bilgi olabilir. Sıcak bilgi. Hemen kullanabileceğim bir bilgi. Vallahi eğer dükkanımı bana verme karşılığında bir anlaşmaya varırsan sana o mektupları kimin yazdığını söylerim ama.
Bana ne ya? Kim yazdı da yazdı. Ay sabah sabah uğraştırma beni kendine ya.
Az da olsa içinde hiç merak yok mu?
Aman çok da yani. Bana ne? Kim yazsa o düşünsün. Kara sevdalı o.
İyi tamam öyle olsun be ya. Kara sevda, kara sevda. Büyük sürpriz vardı yalnız, uyandırayım. Hala kutunu açabilirim. Kutunuzu açayım mı? Kutu kutu kutu.
Kimmiş o ya? Yani söylesene ya öyle çok merak ettiğimden falan değil de. Hani böyle maksat muhabbet olsun.
Tabii tabii maksat muhabbet olsun. Kuru muhabbete hiç gelemem artık, kusura bakmayın, benim şartlarım koşullarım var yani. Ben öbür tarafa gidip gelmiş adamım. Benim için şu anda zaman eğer para kazanmıyorsam ziyan yani. Zaten merak etmiyormuşsun. Ay. Taş, makas, kağıt. Taş, makas, kağıt. Vallahi kağıdı makas keser. Aha, geldi kesmece.
Cuma ya.
Hı.
Kazım olmasın bu?
<laughs> Güleyim bari.
Yok yok o değil de. Şu alt sokakta bir tane kitibiyoz var ya, kesin o.
Alt sokakta kitipiyoruz, kitipiyoruz kim be ya onu? Yok be ya, hiç kendini yorma boşuna vallahi. Benim kurallarımı kabul et, rahat et be ya. Vallahi o ismi ben sana şıp diye söylerim. En son aklına gelecek isim, onu da uyandırayım.
Ay amma uzattın be Cuma. Söyle şunu işte kim?
O zaten ben değilim, sensin be ya. Allah Allah, anlaşmamı yap söyleyeyim, hiç pişman olmayacaksın.
Ben bulacağım onun kim olduğunu.
Acaba?
Şevkat olmasın ya.
Hı?
Ha? Yok. <laughs> Yok canım, olamaz.
Yok vallahi bilemeyeceğim ben artık kimin olacağını ama yani sen bilirsin. İster kabul et, ister kabul etme. Ben buradayım. Kabul edince bekliyorum.
Cuma! Söyle şunu ya, kim yazdı? Kaz gibi yolacağım seni burada.
Bak kaz gelecek yerden tavuğu esirgeyecek insan değilim ben. Seni yola getirmesini bilirim. Hiç merak etme. Benim bu keskin zekamla sen o yola geleceksin ama o yolun mıcır mı yoksa asfalt mı olduğunu sen karar vereceksin. Anladın mı beni?
Çekil git şuradan be. Dükkanını kapatıp duruyorsun. Çekil git.
Ne hangi kimin dükkanının önünü kime kapatıyorum Allah'ını seversen ya. Kabul etmiyorsun yani.
Kabul etmiyorum.
Aa, göreceğiz.
Cuma, bak çıldırtma beni, söyle şu mektubu kimin yazdığını.
Bağırma be bağırma Recep abi, bunlarla uğraşıyorum ben de be ya. Aa, söylemeyeceğim Bahar Hanım. Şartlarım koşullarım var Bahar Hanım. Şartlarım var, koşullarım var. Uyarsan söylerim. Çatla patla. Tat be. Gir içeri gir. Yürü. Kapa. Amonyak kokusu geliyor orada, bütün mahalleyi böyle yaydınız artık genizleri başım. <laughs> Kapa o kapıyı, gir içeri. Saat kaç oldu, İsmail de hala dükkanı açmadı. Böyle esnaflık mı olur affedersin ben.
Oğlum, dükkan kapalı mı?
Ha. Yok, açık numarası yapıyoruz ablacığım. Ben de anahtarımı kaybetmişim de o yüzden kapalı şey yapamadık yani.
Benim radyom arıza yaptı da.
Öyle mi? Benim anahtarı buralara bir yere koymuştur çırak. Dur, dur, dur. Dur ben şu aha. Vallahi burada işte adamı tanıyorum ben be ya. Gel ablacığım gel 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 gel. Otur sen bakalım. Ver radyonu bana. Otur. Neyi var bunun?
Sesi çıkmıyor, çalışmıyor.
Sesi çıkmıyor, çalışmıyor. Evet. Tamam ben onu halledeceğim, hiç merak etme sen. O iş bende be ya. Şimdi ben bunu hallediyorum. Sen otur orada dinlen. Çay söyleyeyim mi sana bakalım?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam. Güzel. En sevdiğim müşteri. Ah, bakalım neyi var bunun? <laughs> İyi olacak be ya. Pilleri ters takmış. Enayi. Ah, gider ayak kefen parasından seni şöyle bir indireyim ben de görsen gününü. Ablacığım işte hemen şipşak oldu. Buradan off'tan açıyorsunuz bak hop. Aa, son ses. Radyoyu buradan böyle ay, artık bunun devamını evde dinlersiniz.
Ellerin dert görmesin. Borcum ne kadar?
Ellerim dert görmesin derken o zaman 50 kağıt yeter veya borcunuz 50 kağıt.
Çok ucuz, ben sana altın vereyim.
Dalga mı geçiyorsun sen acaba?
Çeyrek altın yeter mi?
Çeyrek altın yeter mi? Oldu olacak tam altın ver veya küsurat sevmem çünkü ben. <laughs>
Peki, sizden esirgeyecek değilim.
Ben esirgeyecek değilim derken yok artık.
Buyur. Ana sütü gibi helal olsun.
Konu nereden nerelere geldi? O...
Ablacığım bana mı veriyorsun ama?
Size verdim.
Tamirat karşılığında yani öyle değil mi? Altın veren maneviyat bulsun be. Ay sağ olsun ablacığım. Hayırlı dinlemeler.
Sana da iyi günler, hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Ne demek? Ne demek? Güle güle, güle güle. Harbiden kadın bunak bunak galiba ama olsun be ya. Kimse şey yapma. Erken kalkan esnaf her zaman kazanır arkadaşım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.